Herkese merhaba. Bu videoda kol saatlerin kurma kolu ya da tepesi nasıl çıkarılır onu anlatıyor olacağım. Bu arada şunu söylemek durumundayım. Her saatte, her farklı saat mekanizmasında bu çıkarma sistemi işlemi farklılık gösterebilir, yani değişebilir. Ben de elimden geldiği kadar size farklı saat modelleri üzerinde bu işlemin nasıl yapıldığını göstereceğim. Bu arada kurma kolunun İngilizcesi crown. Bu kurma kolu ile birlikte aslında siz bir de bu sapını da çıkarıyorsunuz. Onun ismi de stem. Evet arkadaşlar, şimdi biraz yaklaştırdım. Sizin de gördüğünüz gibi burada bir ok işareti var. Bu ok işaretinin gösterdiği bu boşluk kısmına aslında bir baskı uygulayacağız. Burada önemli olan şey çok dikkatlice yapmak bunları ve yavaş bir şekilde. Şu anda kurma kolunu oynatıyorum. Hareket ettirince aslında ona bağlı olan o boşluktaki küçük parçanın hareket ettiğini görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben buraya bir baskı uyguluyorum. Çok hafif bir baskı. Ve kurma kolu çıkıyor. Dediğim gibi çok bastırmanıza gerek yok. Diğer türlü saatinizi çünkü zedeleyebilirsiniz. Aynı şekilde geri takarken de yavaş bir şekilde takmayı kesinlikle unutmayın. Burada Swiss bir mekanizma saatimiz vardı. Pilliydi. Burada ilk bir başta kurma kolunun tepesini bir tık yukarı çekip de yaptım. Burada da farklı bir saatimiz var. Tabii siz saat kapağını benim açtığım gibi elle açamayabilirsiniz. Kanalımızda saat kapağı nasıl açılır diye bir video da var. Onu da izleyebilirsiniz. Burada ne yapıyorum? Bakın tepeyi hafif oynatıyorum. O oynayınca aşağıdaki küçük vida da hareket etmiş oldu bu sayede. Bu şu demek oluyor. Buradaki vidayı aslında biraz gevşetirsem kurma kolunu çıkarabileceğimi gösteriyor. Yani aslında burada hep yaptığımız şey şu. Saatin kurma kolunun entegre olduğu diğer bir sistemi bulabilmek. Burada da bu küçük vidalı sistem var. Burada vidayı tamamen sonuna kadar çıkarmanıza gerek yok. Çok az bir şekilde çevireceksiniz. Bakın dikkat etmeniz gerekiyor. Ben bile mekanizmayı yanlışlıkla bu elimdeki aparatla değdirebiliyorum. Saatinize zarar verebilirsiniz. Bunu kesinlikle istemeyiz. O yüzden hep usta eller yapmalı bunu. Birkaç deneyiminizi yaşadıktan sonra, yani birkaç deneme yaptıktan sonra yapın. Bakın vidayı hemen gevşettim. Hop, fırladı gerçi elimden. Kurma kolu çok kolay bir şekilde çıktı. Tekrar şimdi geri takacağım. Evet, geri takıyorum. Gene yavaş bir şekilde yaptım arkadaşlar. Ve daha sonra da gevşettiğim vidayı sıkılaştırıyorum. Gene söylediğim gibi çok fazla sıkı yapmanıza gerek yok. İlk haline çevirseniz yeterli. Bu da elle kurmalı bir saatte arkadaşlar. Kurmalı saatlerde nasıl olduğunu gösterdim. İlkinde pilli saatlerde göstermiştim. Bu da kurmalı otomatik saatlerde nasıl olduğuydu. Bu bir Miyota mekanizma. Miyota mekanizma ise şurada küçük bir bölüm var. Ona hafif baskı uygulayınca gördüğünüz gibi çıktı. Miyota otomatik bir saat, yani kolunuzun hareketiyle çalışan bir saatte gösterdim bu sefer. Japon mekanizma.
Ne yapmış olduk? Pilliyi göstermiş olduk. Elle kurmalı. Şimdi de otomatik mekanik bir saatte nasıl çıkarıldığını gösteriyorum. Gördüğünüz gibi ikinci kez denedim. Basit bir şekilde çıkarıp tekrardan oradaki küçük noktaya basarak çıkardım. Bu saatimizde ise bakın kurma kolunu gene oynatıyorum. Hareket eden bölümü buldum. Şu boşlukta, hatta burada ekstradan da push yazıyor. Yani bu push down, aşağı doğru ittirerek açabileceğinizi yazan bir yazı da var orada İngilizce. Burada push down yaptıktan sonra hızlı bir şekilde gene çıkardım. Tekrardan takacağım. Burada farklı olarak aslında dediğim gibi her saat mekanizmasında durum değişebilir. Onu unutmamak gerekiyor. Kurma kolunu yavaş bir şekilde yapacağız. Diyelim ki başka bir saatte bu yapıda olmayabilir, push down olmayabilir. Şurada küçük bir bölüm var. Oradaki çıkıntıya hafif baskı uygulayarak da çıkabilen mekanizmalı saatler de var. Elimde öyle bir örnek yoktu. Size gösterdim. Belki elinizdeki saat sizin o şekilde olabilecektir. Arkadaşlar buradaki püf nokta dediğim gibi her zaman aslında saat ustalarımıza gitmek önemli. Çünkü saatinize zarar verebilirsiniz. Saatinizi çizebilirsiniz. Bunu istemeyiz. Ayrıca zarar verdikten sonra da bana yorumlar bölümünde küfretmenizi de istemem. Dolayısıyla önce bir kendiniz çok da umursamadınız, belki başka saatlerde bunu deneyebilirsiniz. Saatinize zarar vermeyin. Çünkü e, bu iş uzmanlık istiyor. Büyük ihtimal saatiniz camını temizlemek için yapıyorsunuz. Çıkarıp mekanizması, ama ibrelerini düşürürseniz eğer ibrelerini tekrardan takmak zor. Onu unutmayın. Umarım videomuzu beğenmişsiniz. Beğenmişseniz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu da like edin lütfen. Görüşmek üzere.